Bak. İnanılacak gibi değil. Bak dibime kadar geldi. Tam kolumun boyunda yani. Korkuyor ama. Ben de kıpırdamaya korkuyorum. Hiç kıpırdamayacağım. Bakalım yiyecek mi? Bulgur koydum. Ye be kızım. Çok güzel yiyor değil mi? Beni alıyor mu? <laughs> Alıyor. Ne kadar yakın olduğumu görüyor musunuz? Bir tanesine bulgur koydum, bir tanesine su koydum. Bir de bunun eşi var. Bunlar çift. Eşi gelmiyor daha. Ay ne kadar güzel bir şeysin sen öyle. Kalkıp fotoğrafını çekmek istiyorum ama kaçar diye de korkuyorum. Yavaş yavaş kalkıyorum ben. Ben bıçak bilersem bu hala şey yapar mı? Kaçmaz mı? Ben burada bıçak biliyorum. Bak ses çıkıyor. Ondan bile korkmuyor. Ne güzel yiyor değil mi? Tabii ters ışık güzel almıyordur şey olarak ama. Ha, suyu şeyden içiyorlar, havuzdan içiyorlar. O yüzden suya meyletmedi. Eşini gördüm şimdi. Şimdi elimizde kesmeyelim de ona bakacağız derken. Bayağı yiyor ve patır patır. Bak numara yapmıyorum. Hiçbir şekilde kesemiyor. Görüyor musun? Bak hiçbir şekilde. Bak. Hiçbir şekilde. Bak şimdi yeni yaptığımı göstereyim. Nasıl kesiyor. Tutacak yer kalmadı. Bak. Şimdi bunu böyle yapacağım. Hızlı yapacağım ama şimdi bunu açıklamak için böyle yaptım. Şimdi başında göstermiştim hani. Çok bir zaman bile harcamadım. Ama elime dokununca anlıyorum. Keskinleşti yani. Şimdi göstereceğim bunu. Hiç kesmiyordu. Ama zaten şöyle oldu. iki yüz kırkı iki yüz kırk var ya şurada. Bu en, yani en kalın şeyim zımparam iki yüz kırk şu. Ondan sonra iki yüz kırkla biraz yapınca bile hemen rengi değişti yani hemen keser hale gelmeye başladı. Sonra binle yaptım. Çok az da üç bin yaptım. Şurada üç bin. Ondan sonra Dalga dalga bir şey oluyor tabii. Ama sonuç şöyle. Bu bir. Bu iki. Bana mısın demiyor yani. Şıkır şıkır. Kumrum da geliyor. Buralarda <laughs> dolaşıyor. Yani nasıl fark ettiğini görüyoruz. Öbürü de öyle zaten. Kağıt yok elimde daha. <laughs> Bir sürü kağıt harcıyorum. Bu ikisi oldu. Şimdi biraz evvel zaten videosunu hazırladım. Üç tane daha yapacağım bıçak var. Daha bir sürü bıçağım var da bunları kullanıyorum çok olarak. Bu ikisi, bunlar da bir çeşit kesme bıçağı. Fakat ben bunları amacı dışında şeyde kullanıyorum. Et keserken kullanıyorum. Yani yemekte et keserken. Steak knife olarak kullanıyorum. Ama aslında değil. Değil galiba yani. Bu, bu grubun zaten üyesi. Bu da bir şef bıçağı. Bunun gibi. Ondan sonra e, fakat çok incedir bu. Şu et kalınlığını gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Bunun gibi değil. İkisini yan yana koyayım. Görüyor mu bilmiyorum. Hani çok daha incedir. Çok belli oluyor ya. Yani kamera mutlaka görüyordur artık. Bu bir Victorinox. Bu, bu bir üçlü bir grubu şey, yani iyi bir marka değil bildiğim kadarıyla. R harfi var üzerinde. Bulmuştum markasını, so-, sonra yine unuttum. Ondan sonra bu da on numara bir bıçak değil de iyi bir bıçak yine. Ee, şimdi inşallah bunlar üçünden biri kesmiyordur da fark edişini gösterebilirim size. Bakıyorum. Gerçekten kesmeye çalışıyorum. Bak. Gerçekten kesmeye çalışıyorum. Bak kesmiyor. Bak. Aradaki farkı çok kolay görebilirsiniz. Al. O kadar bariz. Nasıl göstereyim? Aa, bu olmadı. Aferin. Bak bu onun kadar iyi olmadı. Oldu da buna daha çok zaman harcadım. Dur, bunu göstereceğim ama bunun kesmediğini göstereyim bak. Çekmek lazım, tamam mı, kendine doğru. Bak çek, kendime doğru çekiyorum bak. Kesmiyor. Şimdi şunları göstereyim. Bunlara bakalım ne durumdaymış diye. Hayır, kesmiyor. Bak. Ha, bu kesiyor. Bu da on numara değil ama kesiyor.
Bu daha iyi durumda. Zaten elin dokununca anlıyorsun böyle hani. Ama yine buna dalamak diyor. Isırıyor, ısırmak, ha, ısırmak kelimesi. Eli ısırmıyor şu an. Bu bayağı kötü yani. Bayağı böyle vur acıtmıyor bile canını. Durduk yere kanatmayalım kendimizi. Şimdi şu iyi yani şu an kullanılır ama bunu da biraz şey yapalım. Ama şu ikisine kadar dal yani e, keskin olmayan blunt. Kör kör ha kör. Çünkü uzun yıllar Amerika'da <laughs> kaldığım için. Şimdi iki yüz kırkla başlayacağım. Hızlı şey yapacağım. Şu küçükle başlayacağım. Daha hızlı çalışırım. Şimdi hızlıya alacağım. Şimdi e, çok bir şey yapamadım. E, mesajlaşmalar, şunlar bunlar, telefonlar oldu. Ondan sonra ama işte bir herhalde on on beş dakika, bir on dakika ancak yaptım. Ara bir deneyeceğim. Şimdi olmadı daha. Buradan elimi oldu biraz da hani tam on numara olmadı. Zaten üç bine daha baş yani başlamadım bile. Sadece iki yüz kırk ve binle yaptım. Şimdi ben bu işin ustası değilim. Ben de yabancı kanallardan öğreniyorum. İngilizceden Türkçe'ye çeviriyorum size yani aslında işi. Ee, şimdi bu bıçaklar, fileto bıçakları yirmi derece gibi bir açı, kabaca söylüyorum. Tam bilmiyorum ama normal bıçaklar otuz otuz beş derece gibi. O yüzden şöyle bir açıyla tutmak lazım. Ondan sonra bu açıyı da bozmamak, şu bileği bozmamak lazım. Ben biraz daha galiba yatık yapıyorum. Bu yatık yapınca daha keskin olur bıçak ama daha kırılgan oluyor. Yani daha kolay körleşiyor. Ondan sonra ama hani taş elimde zaman var, yaparım yine diyorum. Yani biraz daha şöyle tutmak lazım açıkçası. Bunu ben biraz daha böyle tutuyorum. Ee, ikincisi üç bin çok ince bir kum. Ee, o ancak böyle parlatmaya yarıyor. Ee, yani çok bir anormal bir fayda ettiğini düşünmüyorum ben. Zaten iki yüz kırk çok kalın ya. iki yüz kırk ile sekiz gidip sekiz gittin mi iki yanını bayağı bir fark ediyor. binle de üzerine ince ince işledin mi şu anda mesela başladı ısırmaya yavaş yavaş. Ama daha tam keskin değil. Tam keskin, iyice keskin olan bıçağı şöyle dokundun mu canın yanar azıcık. Ondan sonra hatta dalgınlıkla şöyle biraz daha hani elini bas bastırırsan da, geri verir eline. Bunun testleri var. Bir domates testi var. Bir demin yaptığım kağıt testi var. Bir kıl testi var. Şöyle kıllarını alıyor mu diye şu şekilde. Şu an almıyor mesela. Almıyor. A, alıyor. İşte kıllar burada eğer görebiliyorsa. Hani alıyor da böyle bildiğin tıraş eder gibi alamıyor. Jilet gibi değil yani. Bisturi gibi değil.
Bu ara durakta bir bakalım ne kadar ilerledik. Hiç kesmiyordu. Kesiyor artık. Yani bu kadarla bile oldu bu. Yani şu anda bu on numara tabii ki değil. Zaten çok çalışmadım. Şimdi bunu bir on dakika daha çalışırsam, biraz beş dakika bununla, üç dakikada şeyle bu bıçak hani gayet kullanılır bir hale gelecek. Tekrar şey yapalım. Ne kadar çabuk fark ettiğini de görün yani. Durduruyorum, hızlıya alacağım. Şimdi on numara olmadı. Çok uğraşmadım. Öbürleri ne kadar uğraştıysam o kadar uğraştım. Ee, şimdi normalde işte on beş dakika gibi bir şey olmuştur tahmin ediyorum. Sürede bakmadım ama. Ee, normalde ben de bıçaklarımı böyle bilemiyorum. Böyle çok ya da bir tane ise oturup uğraşıyorum da. Normalde yarım saat alıyor ya bıçak. Şimdi adam, şey, benim bir tane bir, bıçaklarımı bileyen bir arkadaş var. Çanakkale merkezde. Oraya götürüp arabayı park etmek falan zor. Yoksa götürüyorsun, diyelim beş bıçağın var. bir, iki, üç, dört, beş. on beş liraydı en son. Şimdi yirmi olmuştur. Hakkıdır yani, yirmi derse de gık demem. Ondan sonra yüz lira para veriyorsun. on beş miydi yirmi miydi şimdi en son unuttum. Neyse ya on beş ya yirmi. Büyük küçük fark etmiyor. Bu da aynı fiyat, o da aynı fiyat yani. Yapıyor. Makineyle yapıyor. Taşlama makinesi var. Ben gözümle görmedim de tahmin ediyorum öyle. Birçok yöntemi var bunun. Şimdi bu, bu gayet iptidai bir yöntemi su taşıyla. Yağ, yağ taşıyla da aynı yöntem. Şimdi bir sürü aletler var böyle bunu sabit tutan ve hani bu bıçak böyle bir açısı var ya, onu sabit tutan bir alet var. İleri geri hareket ettiriyorsun böyle bir mekanizma. Aynı o biley aleti gibi evde de küçükleri var bunların. Kendisi açısı araya koyup da ileri geri bıçağı sadece ittirdiğin o açıyı o ve veren otuz yirmi neyse bir alet türü var. Mıknatıslı bir tane var, yanına koyuyorsun, öbür tarafta taş var, sadece sürtüyorsun. Bu bileğinin hani böyle böyle olduğu çok fark etmiyor o zaman da. Çok cinsi şeyi var ama hani bu basit bir yöntem. Düşünsene şu taş elinde olunca dışarıda bir yerdeysen bile biraz ıslattın mı bıçağı fark edilir derecede şey yapıyorsun. O adamın yaptığı gibi on numara olmuyor. Olur. Yani oturup böyle yirmi otuz dakika otuz beş dakika uğraşırsan olur. Şu anda da on numara olmadı ama bak ısırmaya başladı bu. Hala daha yapmak lazım ama uğraşmayacağım. Şu ikisini de biraz yapayım. <clears throat> Çünkü <coughs> yoruluyor insan. Şu ileri geri şuralarını ağrıyor. Göstereyim ama sonucu.
Şimdi öncelikle şöyle. Bu arada ben bu işin ustası değilim. Yani İngilizce'de, yani videolardan öğrendiklerimi size satıyorum şu anda. Hem el melekesi olarak değilim, hem de işin ilmi olarak değilim. Ondan sonra fakat hani seviyorum böyle şeylerle uğraşmayı. Bir de kendin yapınca o bıçak keskin olunca sonra işte bir domates doğrayınca ey be filan oluyorsun. Sanki bıçağı sen icat etmişsin gibi havaya giriyorsun. Şimdi göstereyim hemen ne yaptık. Yani demin bile iyiydi zaten. Şimdi çok daha iyisini bekliyorum. İşte bu şekilde. Bu böyle inerken hiç takılmamalı. Şu anda hiç takılmıyor. Buradaki olay şu. Ben önce böyle bastırmak zannediyordum. İnsan yani öyle yapan varsa yapmasın. Bıçağı kendine doğru çekeceksin böyle. Bir şef çok güzel anlattı bunu. Ee, size de söyleyeyim, ben hani ben ikna oldum. Hani kandırdıysa beni siz de ben kandırayım. Şimdi bu aslında bunu şeyle bakmışlar. Ee, ne derler? Ee, büyüteç değil de ne onun ismi? Mikroskop altında bakmışlar. Bu bıçakta düz yüzey gördüğünüz şey var ya, aslında çok çok küçük, gözle görülmez bir testere bu. Bu testerenin dişleri, testere dişini düşün, bir sağa bir sola yatıyor kestikçe. İlk iki yüz kırkla vurduğumuzda bunlar düzeliyor. Bir sağdan bir soldan vurunca bunlar bir aynı yüzeye geliyor. Bu zaten başlı başına keskinliği bayağı bir arttırıyor. Sonra giderek vurdukça giderek vurdukça onlar hani daha düzeliyor, daha düzeliyor, daha düzeliyor bıçağın keskinliği. Bir bıçağın kesmesinin yöntemi aslen e, bunu yemek yaparken işte şef anlattı dedim ya, aynı zamanda bıçakla da ilgileniyor şef olduğu için ilgilenmesi gerekiyor yani. E, bir domatesi keserken böyle böyle de hıyarı keserken böyle kesmemek lazım. Böyle veya böyle. Hani bir şey doğruyorsun. Şöyle bir rocking şeyi, yani sallanma hareketiyle kesmek lazım. Adamlar zaten öyle doğruyorlar. Benim o melekem yok ya da çalışmıyorum onun üzerine. Ama hani tak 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 diye değil de böyle böyle böyle. Çünkü o zaman bu sürtme şeyi keski, asıl keskinlik orada, hani rahat kesebiliyor bıçak. Öbür türlü de keser yumuşak bir şeyse. Kesmez değil ama bak hala mesela bak şu çok şu çok keskin şu an. Mesela bununla bunu kıyaslıyorum şu an. Bu çok keskin ona göre. Bunu az kullandığım için öyle. Yeni de yaptım bak ne kadar net. Bunu göstereyim şimdi.
Yeni yaptım şimdi. Bu da iyi de hiç böyle takılmamalı, böyle içinden geçmeli. Şimdi bak o olmamış olanı gösteriyorum. Bak, bak, bak. Ki bu çok onlardan daha ince bıçak, daha kesmesi lazım. Bak, bak, kesemiyor. Ama biraz hani iki yüz kırkla başladım mı bunu böyle yapmaya, şu an üç bin ne olmaz tabii de. Ondan sonra hemen kesmeye başlar. Şuna ise, şuna bu kes, kesiyordu ya zaten biraz evvelde. Çok da iyi kesmiyormuş. Bak tak-, takılıyor, hissediyorum. Bak takılıyor. Kır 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 ediyor. Keserken hissediyorsun o şeyi, tırırt ediyor. Yok bak değil hani. Biraz bu, bu çok az çalışılırsa olacak ama. Hiç kesmiyor değil. Çok az da olsa kesiyor. Eğer çok az şey olursa, yani hani mesela şu durumda bıç-, ise bıçak, yani keskin ama on numara değil. Keserken bir iki üç masat vurdun mu bayağı bir ışıldıyor. Ee, şimdi bunu da bunu biraz yapacağım. Bunu biraz çalışacağım. Beş bıçağım da annemler oğlum, annemle oğlum gelince yemek yapmak üzere hazır olacak. Devam edelim. Şimdi gerçekten çok kısa zaman harcadım. Ondan sonra yine o, yani on numara değil ama hani bayağı fark etti. Zaten hızlı videoda göreceksiniz, iki yüz kırkı vurduktan sonra bile hani hemen şey yaptı. Fark ediyor. Demek ki bıçaklar o kadar <laughs> kör değil yani, hani bir düzel, hemen düzelebilir bir hali var. Ama ondan sonra bini vurdum, tekrar denedim oldu. Şimdi üç bini de vurdum, az bir şey. Hepsi azar azar ama bunların. Yani bunu daha çok zaman harcamak lazım iyi sonuçlar için. Ama tabii şu anda hiç kesmeyen bıçak şu anda böyle, dediğim gibi yine on numara olmamakla beraber şu şekilde bak kendime doğru çekiyorum yavaşça. Uçta var biraz takılma. Böyle. Şuk şuk. Domates mi keseceksiniz? Yoksa salatalık mı? <laughs> Oluyor yani. Beş bıçağımı da yaptım. Ama en iyisi bu oldu. Ona da çok da zaman harcadım. O daha iyi durumdaydı zaten. Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkürler.